Techrenet kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere herhangi bir U S B'ye, e, bu sekiz gigabayt ve üstü olmak şartıyla tabii ki de dört gigabayt da olmuyor maalesef. Windows'u nasıl yazdırabiliriz onu göstereceğim. E, Windows on ve Windows on bir ikisi de aynı şekilde kuruluyor. Direkt anlatıma geçelim. Herhangi bir tarayıcıyı açmanız yeterli olacaktır. Buraya Windows on yazalım veya on bir, hiç fark etmez. İkisi de aynı şekilde yükleniyor. Burada Microsoft'un direkt Windows on disk görüntüsü I S O dosyası indir yazıyor. Ona tıklayalım, açalım. Burada hemen güncelleştire tıklamayalım. Aşağıdaki şimdi aracı şimdiren indire tıklayıp indirmesini bekleyelim. Ee, bu Windows on birde de aynı şekilde. Windows on bir için de ayrı bir site yapmışlar. Orada da direkt yükleme medyasını oluşturma seçeneğine tıklayarak oradan indirebilirsiniz. Bunu açıyoruz. Açarken de U S B'nizi bilgisayara takmayı unutmayın. Bir de U S B'nin içinde önemli bilgileriniz varsa eğer onu masa üstüne alın, yoksa U S B sıfırlanacağı için hepsi gidecektir. Bilginiz olsun. Bekliyoruz açılmasını. Buradan okumanıza gerek yok. Direkt kabul ete basarak devam edebiliriz. Biraz bekletiyor. Yani başlattığım zaman da biraz uzun sürecektir. İnternet hızına bağlı olarak. Bir de U S B hızınız ne kadar yüksek onu bilmiyorum. Bu bilgisayar şimdi yükselt değil de alttakine tıklıyoruz. İleri diyoruz. Buradan seçebilirsiniz istediğinizi. otuz iki bit veya altmış dört bit Türkçe, İngilizce. Ona göre bir I S O dosyası kuracaktır U S B'ye. Devam diyoruz. Burada U S B flash sürücüsünü seçiyoruz. I S O dosyasına bastığımız zaman bilgisayara indiriyor direkt I S O dosyasını. Rufus veya herhangi bir U S B yazdırma programı ile Windows'u istediğiniz zaman yazdırabiliyorsunuz. Aslında bu seçenek daha iyi olacaktır sizin için. Bu sadece direkt sürekli format atmayacağınız için gayet mantıklı bir tercih olacak. Devam diyoruz. U S B'niz zaten burada görünecektir. Tekrardan ileri diyoruz. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu ilerleme durumu Windows'u indirmesiyle başlıyor. Ee, indirdikten sonra tekrar bir yükleme olacak. İndirme biraz uzun sürüyor. Hani internet hızınıza bağlı olarak tekrardan söylediğim gibi. Bu bittikten sonra yükleme kısmına geçiyor. O da yüzde sıfırdan başlıyor ama yaklaşık iki üç dakika sürüyor. Çok uzun sürmüyor. Bittikten sonra kapata tıklayarak U S B'niz hazır oluyor. Takıp format atabilirsiniz. Format videosunu sonraki videolarda çekeceğim. Şu anlık çekemiyorum maalesef. Bilginiz olsun. Ee, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum.